Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. 11. sınıf kimyada 1. dönem 2. örnek yazılımızda sizlerleyim. Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı yazılı örnek sorularını çözeceğim arkadaşlar. Çözeceğimiz soruların tamamı da bizler için çok güzel bir kılavuz oluşturuyor. Çünkü birçok hocanız yazılıları hazırlarken Milli Eğitim Bakanlığı sorularına ve buna benzer örneklere bakarak yazılılarını hazırlıyorlar. Bu yüzden birazdan göreceğiniz sorular ve benim size anlatacağım tekniklerle birlikte yazılarınıza çok güzel bir şekilde hazırlanacaksınız. Aynı zamanda gençler baştan söyleyeyim, eğer ki videomuz sizler için faydalı ve verimli bir şekilde geçerse videomuza bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Okulların kapanışına kadar yaklaşık 100.000 abone gibi bir hedef koydum arkadaşlar kendime. İnşallah bu hedefe de birlikte yürüyeceğiz, birlikte ulaşacağız. Aynı zamanda gençler açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitlediğim WhatsApp ve Instagram kanallarımıza katılarak da birinci dönem ikinci yazılı adına ihtiyacınız olan bütün materyallere erişebilirsiniz. Bu dokümanları kullanarak da yazılılara çok güzel bir şekilde hazırlanabilirsiniz diyelim ve artık zamanda kaybetmeden sorularımızı çözmeye doğru geçelim. İlk sorumuzda direkt başlayalım. Demiş ki gençler sorumuzda temel hal elektron diziliminde 14 tane tam dolu orbital bulunduran element için aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. İlk olarak temel hal elektron dizilimini yazınız demiş. Hemen yazalım abi. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s1, 3d10 olarak yazıyorum. Niye böyle yazdığımızda, yani 4s1, 3d10 diye yazdığımızda birazdan anlatacağım zaten. 1s karede gençler bir tane orbital var. 2s karede bir orbital var. 2p6'da 1, 2, 3 tane orbital var. 3s karede bir orbital, 3p6'da 1, 2, 3 orbital, 4s1'de 1 orbital, 3d10'da da 1, 2, 3, 4, 5 tane orbitalimiz var. 4s karenin bakın üzeri çift arkadaşlar. O yüzden burada tam dolu olacak. 2s kare yine çift, o yüzden tam dolu. 2p6 yine aynı şekilde tam dolu olacak. Geri kalanlar yine gençler tam dolu ama 4s1 tam dolu değil. Çünkü üzerindeki sayı 1 arkadaşlar. Eğer ki 2 olsaydı bu da tam dolu diyecektik ama bu yarı dolu. 3d10'da da toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane tam dolu orbitalimiz var. Ve neticesinde bakın 14 tane tam dolu, 1 tane yarı dolu orbitalimiz oldu. Peki niye abi ben 4s1 diye yazdım, 4s2 diye yazmadım? Çünkü gençler bizim bu elementimiz ne aslında 29 tane elektrona sahip bir element. 29 tane elektrona sahip olduğu için de bu adam 4s'nin karesi 3d'nin 9 demek istemiyor. Gidiyor 4s üzerindeki bir tane elektronunu d'ye veriyor ve bu şekilde 3d'nin tamamını doldurmuş oluyor ve daha kararlı bir hale geçmiş oluyor. Aynı şekilde mesela 24 de istisnadır gençler. 4s1 olur, 3d5 olur. Yani 4s2 3d4 değil, 4s1 3d5 olarak yazılır. İlkini hallettik. Gelelim şimdi ikincisine. Baş kuantum sayısı 3 olan toplam elektron sayısını işlem basamaklarını göstererek yazınız diyor. Baş kuantum sayısına bakıyorum. Bu 1, 2, 2, bu 3, bu 3, bu da 3 arkadaşlar. Toplam bu üçlerde kaç elektronumuz var? 2 burada, 6 burada, 10 burada. Toplarsam da ne olur arkadaşlar? 18 olarak gelir burası. Yani 18 tane elektronumuz var. Manyetik kuantum sayısı 0 olan toplam kaç tane elektron sayısı vardır diyor. Manyetik kuantum sayısı orbitallerin numaralarıyla alakalıydı. Aynı zamanda bakın 1s karede 0 orbital ile başlıyorduk gençler biz. 2s karede yine bir tek 0 orbitali vardı. 2p6'da eksi 1, 0 ve 1 Orbitalimiz vardı. 3S karede 0, 3P6'da eksi 1, 0, 1. 4S1'de gençler yine 0 orbitalimiz var. 3D10'da da eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 olarak giden bir orbital sıralamamız vardı. Peki sıfırlarda kaç elektronumuz var? Bakın 2 burada, 2 burada, 2 burada, 2 burada, 2 burada, bir tane burada, 2 tane de burada. Yani toplamda 6 tane tam dolu, yani 6 çarpı 2'den 12 tane burada var. Bir tane de yarı dolumuz var. O yüzden 12 artı 1'den de toplamda 13 tane bizim sıfır orbitalinde bulunan elektronumuz vardır diyoruz. Son olarak IUPAC sistemine göre periyodik sistemdeki yerini yazınız demiş bizim buradaki elementimizin. Gençler başlangıçta bu adamın en büyük baş kuantum sayısı kaç? 4. O zaman bu adam 4. periyot elementtir, tamam mı? Baş kuantum sayısı çünkü bize periyodunu veriyordu. Son olarak da D grubu elementlerinde gençler 4S ve 3D'nin üzerinde bulunan sayıları topluyorduk. 4S'nin üzerinde ne vardı? 1 vardı. 3D'nin üzerinde 10 vardı. Topladığımız zaman da yani bu da bize grup numarasını veriyordu. Bu adam yani 4. periyot 11. grupta bulunan bir arkadaşımız diyorum. Ve ilk sorumuzu bitirerek artık geliyorum şimdi bir diğer sorumuza. Diyor ki sorumuzda aşağıdaki periyodik sistem kesitini inceleyerek verilen soruları cevaplayınız. İlk olarak D blok elementlerini yazınız demiş. Gençler başlangıçta bakın şu aralık S blok elementidir. Bu aralık, şu gösterdiğim aralık D blok elementidir. Bu gösterdiğim aralık P blok elementleridir. Alt tarafta bulunan bizim hatırlarsanız iki tane sıramız vardı. Bu sırada bulunan elementlerimiz de F blok elementleri oluyor, tamam mı? İlk olarak D blokta kimler var? F var, ZN var, AG var abi. Hemen yazalım. FE'miz var, ZN'miz var ve AG'miz var. Ardından toprak alkali metallerin aktifliklerini kıyaslayınız ve nedenini açıklayınız. Toprak alkaliler 2A grubunda bulunan elementlere verilen adımızdı. Ve burada bakın hangi elementlerimiz var? Bir berilyum bir de magnezyum var. Metalik aktiflikler de arkadaşlar nereye doğru artıyordu? Periyodik sistemde aşağıya ve sola doğru gittikçe artıyordu. Bunlardan hangisi daha aşağıda ve solda? Tabii ki magnezyum değil mi? O yüzden magnezyumun metalik aktifliği büyüktür berilyumun metalik aktifliği diyorum. Yine oda koşullarında tek atomlu gaz halde bulunan elementleri yazınız. Bakın tek atomlu gaz halde kimler bulunur? Soy gazlar bulunur. Geri kalan gazların tamamı diatomik halde bulunuyor. Genellikle özellikle ametallerde mesela flor, klor, brom gibi elementlerin tamamı arkadaşlar ve yine iyot gibi elementlerin tamamı flor 2, klor 2, brom 2 şeklinde doğada bulunurken neon mesela tek başına bulunuyor arkadaşlar. Onun da sebebi bu adamın soy gaz olması. O yüzden 8A grubunda bulunan soy gazların tamamı diatomik halde bulunmaz. Monoatomik yani tek halde bulunur. O yüzden N ve Kr'yi buraya yazabiliriz. Üçüncü periyot elementlerinin birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız ve nedenini açıklayınız diyor. İlk olarak abi 3. periyotta kimler var? Bakın burası birinci periyot, burası ikinci, burası üçüncü periyot. İyonlaşma enerjileri ise arkadaşlar nasıl artıp azalıyordu aynı periyot içerisinde? 3 aşağı 5 yukarı kuralıyla artıp azalıyordu. Yani 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 diye gidiyorduk. Yani 1A grubu büyüktür 3A, o da büyüktür 2, 4, 6, 5, 7, 8 diye bir sıralamamız oluyordu. Ve burada kimler var gençler? Na var değil mi? Başta bir NA'mız var. Sonra magnezyumumuz var. Ardından alüminyumumuz var. Sonra da S yani kükürtümüz var. Na burada 1A grubunda arkadaşlar. Tamam, 1A grubunda. Magnezyum 2A grubunda, alüminyum 3A grubunda, kükürt de 6A grubunda bulunuyor. Bu sebeple bunların sıralaması da daha yeni gösterdiğim şekilde en büyük kükürt olacak. Ardından magnezyum gelecek. Sonrasında alüminyum, en sonda arkadaşlar Na gelecek. Çünkü normal sıralamalarında da 6A daha büyük 2A, sonra 3A, sonra 1A olarak gidiyor. Bu şekilde yazabiliriz. Son olarak da S bloğu elementlerinin atom yarıçaplarını sıralayınız diye bana sormuş. S bloğu elementlerimiz kimlerdi gençler? Aha bakın şurada gördüğünüz kısımdı. Ve atom yarıçapı burada nasıl değişiyordu? Aşağıya ve sola doğru gittikçe artıyordu. Yani bakın en solda ve en aşağıda kim var? Na var. O yüzden Na en büyük olacak. Ardından magnezyumumuz var. Sonrasında da en yukarıda ve sağda olan berilyumumuz geliyor. Yani Na, Mg, B olacak şekilde büyükten küçüğe doğru sıralayabiliriz. Bu şekilde 4 sorumuzu da bitirdik. Gayet güzel bir soruydu bu arada diyorum. Ve devam ediyorum şimdi bir diğer sorumuzla. Demiş ki sorumuzda da aşağıdaki tabloda helyum gazına ait basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre tablodaki soruları cevaplayınız diye soruyor. Tablodaki boşlukları başlıklara uygun şekilde işlem basamaklarını göstererek doldurunuz demiş. İlk olarak gençler bu bir gaz basıncı sorusu. Gaz basıncında ilk öğrendiğimiz kural neydi abi bizim? Paran varsa NRT, yani ne rahat kuralıydı. İlk olarak birinci basamağımızı inceleyelim. Basıncımız burada kaç ATM abi? 1 ATM. Hacmimiz ne? 11,2. 0,25 mol çarpı R bir sabit değerdi ve kendisi 22,4 bölü 273 anlamına geliyordu. Çarpı 1 de T, yani sıcaklık değerimiz. Biz de bunu bulmaya çalışıyoruz zaten. Gerekli sadeleştirmeleri de yaptığımız zaman gençler 11,2 ile 22,4 birbirini getirdi. Burada 2 kaldı. 2 ile 0,25 çarparsak 0,50 gelir, yani 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi de ben gençler karşıya attım. Yani 2 eşittir x bölü 273 olarak geliyor. X'imiz de buradan 546 olarak geliyor. Yani bizim sıcaklığımız 546 Kelvin'miş burada. Ardından bize basıncı vermiş, molü ve sıcaklığı vermiş, hacmi soruyor. Bakın gençler benim burada sıcaklığım ilk duruma göre sabit kalmış. Aynı şekilde mol sayım sabit kalmış ama basıncım iki katına çıkmış. Basıncım iki katına çıktığında hacmi dengeleyebilmesi için hacmin yarıya düşmesi lazım. Yani 5,6'ya düşmesi gerekiyor. Çünkü basınç ve hacmin çarpımı bize N ve R ve T'nin çarpımını veriyordu. N, R, T'nin çarpımı sabit kaldığı durumda basınç eğer ki 2x yaparsa V'nin arkadaşlar 1 bölü 2'ye düşmesi lazım. Yani yarıya düşmesi gerekiyor. Yine bakın aynı mantıktan benim basıncım 2 idi, yine 2 kalmış. Sıcaklığım yine sabit kalmış. O zaman eşitliği benim burada sağlayabilmem için mol sayımı da iki katına çıkartmam gerekiyor, tamam mı? Çünkü burada P ve V'nin çarpımı iki katına çıktıysa karşı tarafının da iki katına çıkması gerekiyor. Ve burada bizim T'miz zaten sabit kaldı ilk duruma göre. R'miz zaten sabit bir değer. O zaman N'miz iki katına çıkacak. N'miz yani 0,25'ten 0,5'e çıktı. Ardından tablodaki verileri kullanarak grafikleri çiziniz demiş bize. Başlangıçta abi benim basıncım 1 iken ne olmuş hacmim? Bak basıncım 1'miş, hacmim neymiş? 11,2'ye çıkmış. Ardından bakın benim basıncım 2'ye çıktığında hacmim 5,6'ya düşmüş. Yani benim basıncım burada gelip 2'ye çıktığında hacmim gençler 5,6'ya düşmüş. Bakın 1'deyken 11,2 idi.
2'deyken de 5,6 idi. O zaman ben grafiğimi şu şekilde çizebilirim arkadaşlar. Tamam mı? Grafiğimizi bu şekilde çizdik. Hacim ve mol hesabına bakacak olursak da arkadaşlar, hacmimiz bizim burada 5,6 iken mol değerimiz 0,25'miş. Hemen yazıyorum. Ardından bakın benim hacmim 11,2'ye çıkmış, mol değerim de 0,5'e çıkıyor. Yani gençler burada hacim arttıkça mol de aynı oranda arttığı için şu şekilde bir grafik çizebilirim, tamam mı? Bu sorumuzu da bitirdik ama yalnızca burada B maddesiyle alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar bakın, siz iki tane değeri kıyaslayacağınız zaman geri kalan değerlerin sabit olması lazım. Mesela ben daha yeni basınç ve hacmi kıyaslarken arkadaşlar mol ve sıcaklığın hep sabit olmasına dikkat ettim. Bakın mol 0,25 0,25, sıcaklık 546 Kelvin 546 Kelvin. Aynı şekilde hacim ve molü kıyaslarken de basınçlar her daim sabit, sıcaklıklar sabit. Bu adamların arasındaki orana bakayım diye. Yani basınç değişik, sıcaklık değişik. O zaman mol hacimi kıyaslayamazsınız. Kıyasladığınız iki şeyin farklı olması ve geri kalan etmenlerin de sabit olması gerekiyor, tamam mı? Bu şekilde ufak bir açıklamada getirdikten sonra artık geliyorum bir diğer sorumuza. Demiş ki sorumuzda bize farklı mor kütleli gazların difüzyon hızlarını karşılaştırmak için pamuk, 2 adet destek çubuk, cam tüp, metre, amonyak ve hidroklorik asit çözeltilerini kullanarak aşağıdaki deney düzeni kurulmuştur. Deney aşamalarında cam tüp esnek çubuklarla yatay şekilde tutturulmuştur. Pamuklardan bir tanesi derişik HCl, diğeri NH3 çözeltisiyle pipet veya damlalıkla damlatılmıştır. Islanan pamuklardan biri cam tüpün bir ucuna, diğeri öbür ucuna aynı şekilde yerleştirilir ve cam çubuğun uçları kauçuk tıpa ile kapatılarak kronometre çalıştırılır. Cam tüp dikkatle izlenir. Bir süre sonra oluşan beyaz halkanın cam borunun iki ucuna da olan uzaklığı geçen süre not edilir. Buna göre difüzyon hızı ve gazların mol kütleleri arasında nasıl bir ilişki olduğunu açıklayınız diyor. Arkadaşlar başlangıçta benim sol tarafta neyim var? NH3'üm, sağ tarafta HCl'm var. NH3'ün mol kütlesi arkadaşlar 14 artı 3'ten 17 mol gramdır. HCl'nin mol kütlesi ise arkadaşlar 1 artı 35,5'ten 36,5 gram bölü moldür. NH3 ve HCl de ortamda serbest bırakıldığı zaman bir süreden sonra gençler ne olmuş? Tam bakın şurada beyaz halka oluşmuş. Ve beyaz halka kimin ucuna daha yakın? HCl'ye daha yakın. O yüzden de gençler ben burada şu yorum yapabilirim abi. NH3'ün mol kütlesi daha düşük olduğu için daha çok yol gitmiş. HCl'nin mol kütlesi fazla olduğu için daha az yol gitmiş ve bu sebeple HCl'ye yakın bir yerde buluşmuşlar. Yani sorumun cevabı olarak mol kütlem ne kadar artarsa hızım da o kadar yavaşlıyor diyebilirim. Direkt cevap olarak da biz bunu söyleyeceğiz. Bu şekilde yorumlamalarımızı yaptıktan sonra artık geliyoruz gençler 5. sorumuza. Çok kaliteli, çok sağlam, çok güzel bir soru. O yüzden lütfen dikkat dinleyin. Demiş ki sorumuzda şekildeki sistemde 68 Celsius'ta su üzerinde toplanmış 1.75 atm basınç yapan argon gazı ile su buharı ve ideal pistonlu kapta Ne gazı aynı sıcaklıkta bulunmaktadır. Sabit sıcaklıkta kaplar arasındaki musluk açılıp sistem tekrar dengeye ulaştığında ideal pistonun nerede duracağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz diyor. Yani gençler bakın şöyle bana bir sistem vermiş. Normalde bu sistem bu şekilde dengedeymiş ama biz gidiyormuşuz musluğu açıyormuşuz. Musluğu açtığımızda bu kap nereye gelir? Buraya mı gelir? Buraya mı gelir? Yani veya Piston buraya mı gelir? Bana bunu soruyor. Şimdi hemen hesaplamalarımıza başlayalım. İlk olarak gençler ben soldaki kamptan bir çalışmama başlayayım abi. Soldaki kapta kim var? Bir su buharımız var H2O'dan oluşan. Bir de argon gazının yaptığı basınç var. Başlangıçta bakın benim 68 derecede suyun buhar basıncının 190 mm civa olduğunu biliyorum. Normalde gençler 760 mm civa bize 1 atm basıncı tabir ediyor değil mi? O zaman bu da bakın 760'ın 4'te 1'i olduğu için 0,25 atm'lik bir basınç yapacak diyorum. Yani bu kap içerisinde toplam basıncımız 1,75 iken bunun 0,25'i sudan geliyor. 1,5 atm'lik basıncı da kimden geliyor? Argon'dan geliyor, tamam mı? Yani argonun ilk durumdaki basıncı 1,5 atm. Yine aynı şekilde sıvının yaptığı basınç da gençler burada 0,25 atm olarak geldi. Ardından da benim neonumun gençler 1 litrelik versiyonu 1 atm'lik dış basınçta A noktasına dengede kalıyormuş. Benim dışarıdan yapılan basıncım 1 atm kadar değil mi? O zaman içeriden de 1 atm'lik bir basınç olsun ki bu piston dengede kalsın. O yüzden bizim başlangıçta yine neonumuzda arkadaşlar 1 atm'lik basınç var diyebiliriz. Ardından bakın bu musluğumuz açılıyormuş. Musluk açıldıktan sonra ne olacak abi? Buradaki argon gazımız ve su buharımız arkadaşlar artık diğer piston tarafına doğru geçmeye başlayacak. Ve bu sayede bizim pistonumuz biraz daha ilerilere doğru gelecek. Gençler artık bundan sonra olay tamamen denklem kurmaya kaldı. Başlangıçta abi ben argonumun bir molünü bulayım. Molünü nasıl bulurum? Derim ki P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. R ve T zaten bakın bu soruda her daim sadeleşecek kısım olacak. Çünkü R kap boyunca ve piston boyunca full sabit. O yüzden T burada hiçbir şey etkilemeyecek. R zaten sabit bir değer. O yüzden P çarpı V eşittir N gibi düşünebiliriz bu soruda. Yani oran tamamen bu. Benim argonumun yaptığı basınç neydi? 1.5'ti. Hacmi neydi? 2 idi. O zaman gençler ben argonun molüne 3 yazıyorum. Aynı şekilde neonun molünü de bulalım. Neonun yaptığı basınç 1 atm kadardı. 1 litrelikte bir hacimde bulunuyordu. O zaman kendisi de bu sistem içerisinde 1 mol kadar bulunacak. Bundan sonra yapacağım iş çok basit arkadaşlar. Argonun ve neonun mollerini topluyorum ve V sona, yani son hacmimize bölüyorum. Pistonun son geldiği durumdaki hacme bölüyorum. Bunu niye yapıyorum? Çünkü P çarpı V eşittir N diye düşünüyorduk değil mi? Ben gitsem burada her tarafı V'ye bölsem ne olur? P eşittir N bölü V olarak gelir. Yani ben aslında basıncımı nasıl buluyormuşum? Molü ortamın hacmine bölerek buluyormuşum. Bak yani benim gazlarımın toplam molünü yukarıya yazdım. Alt tarafa da son durumdaki hacmini yazdım. Bu bana son durumdaki basıncı verecek. Artı bir de benim suyumun yaptığı basınç var arkadaşlar. O da ne? 0,25 atm kadar. Niye 0,25? Suyun basıncını ortamın hacmi değiştirmez. Suyun yaptığı basıncı yalnızca ortamın sıcaklığı değiştirir. Benim sıcaklığım 68 derecede sabit kaldığı her daim 190 mm civa basınç yapacak. Bu da zaten 0,25 atm basınç yapıyor. Kabımın sol tarafında kalanların basıncını ben şimdi hesapladım. Basınç neymiş? Argon ve neonun mol toplamı bölü son hacim. Bu bana yine toplam buradaki argon ve neonun toplam basıncını verecek son durumdaki. Artı bir de benim suyumun yaptığı basınç o da 0,25 atm zaten. Bunların toplamı sol taraftaki basıncımı verdi. Sağ taraftaki basıncım da 1 atm'ye eşit gelecek. Ben burada argon ve neonun mol toplamlarını biliyorum. 3 artı 1'den 4. Bunu ben gittim V'ye sona böldüm. 0,25'te gençler karşıya göndereyim, bakın ne oldu? 0,75 oldu karşısı eksi olarak geçtiği için bu adam. Ve son durumda gençler 4 eşittir 3V son bölü 4 olarak geldi. 4'ü karşıya atıp 3'e bölersem bu tarafı da 16 bölü 3 eşittir benim V son. Yani son durumdaki hacmim olarak bulundu. Yani gençler benim sistemim dengeye geldiğinde ne oluyormuş? Benim sol tarafta bulunan total hacmim 16 bölü 3'lük bir hacim oluyormuş. 16 bölü 3 de arkadaşlar takribi olarak 5,33 litre anlamına geliyor. Zaten bakın benim kabımın 2 litresi buradan gitti, tamam mı? Elimde ne kaldı? 3,33 litrelik bir kısım kaldı. Aynı şekilde buradaki her bir bölmede sabit 1 litreydi. O zaman bak 1 litre buradan, 1 litre buradan, 1 litre buradan. Ben geldim C'ye kadar. Elimde 0,33 litrelik de hala bir payım var. Onu da gençler ben gideceğim şuraya kadar kaydıracağım. Yani benim son durumda pistonum C ve D'nin tam arasında olacak. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Gerçekten zor ve sağlam bir soruydu. Hani sınavda karşınıza gelebilecek en zor soru tipi bana göre kimyada budur arkadaşlar. O yüzden anlamadıysanız lütfen tekrar tekrar dinleyin. Anlamadığınız bir şey varsa bana yorumlarda yazın, cevap vermeye çalışacağım elimden gelince diyorum. Ve geliyorum şimdi bir diğer soruma. Demiş ki sorumda aşağıda CH4 gazının farklı sıcaklıklarda P çarpı V bölü R çarpı T oranlarının basınç değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre gerçek gazların sıcaklık ve basınç değerleri ile ideallikten sapma ilişkilerini açıklayınız demiş. Arkadaşlar başlangıçta bu adamlar sabit bir basınçtayken bakalım ideallik değerleri nasılmış. Bakın gördüğünüz gibi 640 Kelvin'lik ideale daha yakın. Sonrasında 500 Kelvin geliyor, sonra 200 Kelvin geliyor. Yani sıcaklık T değerimiz arttıkça idealliğe yakınlık diyorum. İdealliğe yakınlığımız da artıyor. Aynı şekilde gençler bizim burada sıcaklığımız yani T'miz sabit kaldığında basınç artarsa eğer ki bakın gördüğünüz gibi basıncımız artmış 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 artmış. Benim gazım ideallikten sapmaya başlamış. Bakın ideale daha yakınmış. Basınç arttıkça sıcaklığım sabitken ideallikten sapmış. O yüzden diyorum ki basınç arttıkça ideallikten sapma olur diyorum ve bu şekilde sorumu tamamlıyorum. Yani gençler sıcaklık artarsa ideale yaklaşır, basınç artarsa ideallikten uzaklaşır. Mantık tamamen bu. Geldik artık son sorumuza bakalım. Demiş ki NH3 ve Cl2 maddelerinin H2O ve CCl4 çözücülerinde çözülme durumlarını kimyasal türler arası etkileşimleri göstererek açıklayınız. Başlangıçta ben burada NH3 ve Cl2'nin gençler modellerini bir çizeyim. N nedir? Bu şekilde görünür değil mi? Üstte iki tane ortaklanmış çifti vardır. Alt tarafta ise gençler 3 tane noktası vardır. Hidrojenlerin de zaten bağ yapabilecek birer tane elektronlarını da biz yine nokta olarak gösterirdik ve bu noktaları birbiriyle birleştirirdik. Yani NH3'ün modeli gençler bu şekilde gösterilir. Klora bakacak olursak da klorun çevresinde toplamda 6 tane ortaklanmış elektron, bir tane de ortaklanmamış vardır. Diğer klor da yine aynı şekildedir ve bunlar gençler kendi aralarında yine bağ yaparlar. Burada bakın NH3'e baktığımız zaman ne geliyoruz? Polar bir yapı görüyoruz. Polar. Niye polar? Çünkü burada kutuplu bir yapı var abi. Simetrik bir yapı yok. Asimetrik bir yapı var. Çünkü bakın burada azot hidrojenleri elektronegatifliği daha yüksek olduğu için kendine doğru çekiyor, tamam mı? Ve total vektörümüz bizim yukarıya doğru bir vektör geliyor. Yani NH3'ün vektör olarak bir yönelimi var. Elektronegatifliğin mantığıdır gençler bu da. Ama klorda ise bu iki adam da birbirine eşit miktarda çekiyor. Yani klor da kendisini atıyorum 5 Newton'luk bir kuvvete çekiyor. Diğer adam da kendisini 5 Newton'luk kuvvete çekiyor. Ve net vektörümüz bizim burada ne oluyor? 0 olarak geliyor. O net vektör sıfırsa da bu adam ne oluyor? Apolar bir yapıya sahip oluyor. İlk maddelerimizi çizdik. Artık geliyoruz gençler ikinci maddelerimize. H2O'da oksijenin gördüğünüz gibi iki tane gençler ortak bulunan elektron çifti var. Aynı şekilde de Hidrojenlerle yaptığı birer tane de bağ elektronu var ve bu şekilde bir yapısı vardır. Bu yapıda da gençler yine bir asimetrik yani kırık bir durum gördüğümüz için bu H2O'muz da polar bir yapıya sahip oluyor. CCl4'ü çizecek olursam da sizlere arkadaşlar gördüğünüz gibi full simetrik bir yapı. Yani bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa eşit miktarda bir çekilme durumu var. O yüzden bizim CCl4'ümüz de net vektörü sıfır olan bir yapıya sahip olduğu için apolar bir maddedir diyoruz. Ve gençler şu uyarıyı da yapayım. Bakın bu soruda şu Cl'nin etrafına noktaları eğer ki koymazsanız hocanız puan kırar. Çünkü ortaklanmış elektron çiftlerini Lewis yapısında sizin göstermeniz gerekiyor. Bunu lütfen unutmayın. O yüzden de bakın ne diyoruz biz? Benzer benzeri çözer diyoruz. Yani bakın bu adam polar da hatırlarsanız. Su da polardı. Yani NH3 suda çözünür diyorum. Aynı şekilde Cl2 de arkadaşlar CCl4'te çözünür diyorum. Çünkü üstteki adam da apolarda, alttaki adam da apolar. Yani apolarlar apolarla, polarlar da polarlarla çözünüyor. Bu şekilde gençler kimya yazılı örneğimizin de sonuna geldik. Çok kaliteli, çok efsane sorular çözdük. Umarım sizin için faydalı ve güzel geçen bir yazılı çözümü olmuştur. Yine eğer ki çözümlerimiz sizin için faydalı olduysa bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geri kalan derslerin yazılı çözümlerinin tamamına da yine kanalımızdan erişebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Yazılarınızda bol bol başarılar diliyorum. Bay bay.